Ses yok.
Direkt geçelim mi kardeşim?
Kafa sallayın.
Banderas Bey.
Banderas sesin yok. İşçi yönetici.
Beni anlayan kafasını sallayabilir mi?
Ya şimdi geldi sesin.
Salla Enes Bey.
Nasıl?
Kafanı salla böyle. Tamam.
Tıp çık tıp çık tıp çık tıp çık.
Tamam. Bir yerlerinize geçelim. Bakalım tahtada neler var.
Toplantı başlattınız.
Evet, toplantı geçin arkadaşlar.
Yerlerine dedi. Kavga etmez. Sever beni Romeo.
Öncelikle arkadaşlar hemen söyleyeyim. Çöp kutusunu ateşe vermek, sunucuları kapatmak, sigara içmek, meslektaşların farelerini çalmak, meslektaşların götüne şaplak atmak, yılan oynamak, zımbayı
Özkan Bey, Skype'ten sesinizi kapatır mısınız gerizekalı hocam?
Kapalı ya amına soktu.
Evet, dinliyoruz Banderas Bey.
Dinliyoruz.
kahve içmek, ofise sıçmak, kaka yapmak vesaire bunların hepsi yasak. Anladın mı? Anladıysan kafanı salla Furkan.
Alkış.
Furkan Bey. Sen anladın mı Arda Bey? Anladın mı Enes Özkan Bey?
Ben Arda Bey, ben böyle yöneticiyi alkışlarım abi.
Enes Bey
Ben de alkışlarım.
anladın mı? Tamam. Arkadaşlar toplantı bitmiştir. Herkes geçebilir yerlerine.
Ne egoist bir orospu çocuğu ya, gördün mü amına koyayım?
<laughs> Bilgisayarım nerede lan benim?
Böyle yönetici mi olur abi? Özkan Bey sizin masanız burada, Furkan Bey sizin burada.
Çay getirebilir misiniz bana arkadaşlar, müsait olan biri?
Samet Bey bana vurdu.
Özkan Bey, bakın gerçekten böyle şeylerle meşgul olmak istemiyorum.
Efendim.
Çıkar mısınız odamdan?
Bana vurdu.
Tamam, çıkar mısınız odamdan? Böyle şeylerle meşgul olmak istemiyorum.
Tabii ki.
Amına kodumun çocukları ya. Bir bırakın kafa dinleyeyim, porno açayım izleyeyim amına koyayım ya.
Yönetici Bey. Yönetici Bey. Yönetici Bey. Kapıyı açabilir misiniz? Ben de
Ya amına koyayım ne oldu ya?
Lütfen kapıyı açar mısınız? Görevimiz var da şuradaki dosya evraklarını düzelteceğim yönetici bey.
Samet Bey şuna bir imza gerekliydi.
Ne lazım?
İmza lazımdı şuna.
Bırak yere. Tamam, imzalanmış ya bu.
Yok, Enes Bey imzaladı onu ya yanlışlıkla.
Tamam, ne yapalım bunu şimdi? Sen git bu evren yenisini çıkart gel.
Arda Bey. Arda Bey. Arda Bey. Arda Bey.
Müdürüm merhabalar.
Selamünaleyküm Arda Bey, siz o Doblo'yu
Arda Bey.
Amına koyayım.
sattınız mı Özkan Bey?
Arda Bey.
Müdürüm merhabalar.
He?
Dobloyu
Arda Bey.
O
sattı.
Arda Bey.
Doblo'yu
Yenisini şey yap diyor
Kağıdı,
sattınız mı?
ya.
dinliyor musun beni?
Allah'ım yarabbim.
Dinliyor musun beni?
Müdürüm.
Efendim efendim.
Kağıdı alıyorsun, yönetici ofisinin kapısına geldiğin zaman
Oğlum.
Tamam. Ne oluyor ya? Niye toplantı bir anda oldu amına koyayım? Ne oldu ki bu?
Bana kodum
Samet Bey ne oldu?
Selamünaleyküm hocam, burada sigara içiliyor mu?
sanki bana şey yönetiyor ya.
Bu odada?
Sikeceğim.
Oturun arkadaşlar. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Bu odada sigara içiliyor, serbest mi?
Acil hemen işleri arkadaşlar toparlayalım.
Yönetici Bey. Yönetici Yönetici Bey.
Hemen hemen evet.
Yönetici Bey.
Hemen arkadaşlar bölmeden yemeğe çıkmadan kısa bir toplantı yapacağım.
Yönetici Bey.
Arkadaşlar
Yönetici Bey.
Sanki şey yönetiyor. Holding yönetiyor pezevenk.
yeni stajyerimiz başladı.
İki tane tır var, onu yönetiyor.
Başladığı gibi bıraktı. İçinizden birisi stajyeri Instagram'da
Bir de gelmiş toplantı yapıyor amına koyayım.
Neyse dur ya.
ekliyor. Stajyere yazıyor.
Yanlış mı?
Stajyer mesajları bana gösterdi ama arkadaşlarınızı rencide etmemek için söylemeyeceğim kim olduğunu.
Yanlış mı Samet? Gel arkaya geçelim. Gel gel arkaya geçelim. Baksana nasıl ego yapıyor kendine.
Birincisi. İkincisi odamda gelip sigara içen arkadaşlar var.
Fazla bir daha sigara versene.
Döneyim mi?
Üçüncüsü Arda Bey, elindeki
Ver aga.
İki duman var.
Buyurun.
kağıda bakmıyor musun sen? Enes Bey kağıdı imzalamış.
Enes Bey geldi arkadan imzaladı.
Yönetici Bey.
Ben ne
Bölge
Amına sokayım senin ya.
yapabilirim Samet Bey?
müdürünün imzalayacağı kağıdı Enes Bey imzalamış, üstüne bir de
Yalamadım içsin sigarayı.
Oğlum bilerek yapmadım amına koyayım.
bana getiriyorsun. Arda Bey, kendine
Yönetici Bey.
Ya yaladım mı ya?
gel.
Al içini amına.
Samet Bey ama bir anda imzaladı.
Yönetici Bey.
Evet.
On gidip ona kızın ya.
Yönetici Bey. Arkadaşlarıma bir bilgi hususunda bilgi vermek istiyorum.
Evet.
Orospu çocuğu zam istiyoruz, zam da yapmıyor amına koyayım.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar,
Toplantı yapıyor amına. Zam diyoruz, toplantı yapıyor.
Bir küfür ediyor ya.
Arkadaşlar bakın, şansınızı çok zorluyorsunuz.
arkadaşlar. Bir şey anlatıyorum.
Sizi kovmam. Sizi kovmam.
Abi bir şey anlatıyorum ya.
3 saniyemi alır. Şansınızı zorlamayın.
Evet haklısınız.
Enes Bey, sigarayı atar mısın?
Ben
Haklısınız.
Müdüre imzalayın.
Kardeşim yemekten sonra içersin.
Anlatmıyorum ki.
Yere atıyor ya. Böyle bir
Müdürüm bir duman
Tamam.
rezillik olabilir mi ya?
alıp atıyorum.
Arkadaşlar bakın.
Müdürüm bir duman alıp atıyorum müdürüm.
temizlikçi alır. Arkadaşlar bakın bokunu çıkardınız. Şu yönetici dinleyin ya.
Ya Enes. Ya abi bir dinlesenize, bir şey anlatıyorum.
Enes abi bir elimde alkış yapıyorum. Nasıl oluyor?
Yönetici Bey.
Yönetici
Yönetici Bey, bir
Müdürüm baksana
Bey bu labali
susturur musunuz
benim
kadroyla
arkadaşları?
yeteneğime bak.
Bilgi vereceğim.
ben bu labali kadroyla çalışmak istemiyorum.
Müdürüm yeteneğe bak. Ne oldu lan?
Nasıl anladı lan amına koyayım?
Nasıl bildi amına koyayım?
Nasıl bildi lan onu?